Evet arkadaşlar merhaba. Hoş geldiniz hepiniz. 3 yıl önce yine burada zannediyorum birçoğunuz vardı. Bir sohbet etmiştik. Sizin beklentilerinizi dinlemiştim. Ben o gün de söylemiştim böyle işte futbol menşeli biri olmadığımı. Ama adalet arama konusunda ısrarcı olacağımı, bunun Trabzonspor'la sınırlı olmayacağını, Türk futbolunda var olan, işte televizyonlarda konuşulan, burada, köyde, kahvede insanların duygularına tercüman olmaya çalışacağımı söylemiştim. Zaten bana göre adalet hırsızı, katili bulmak değil. Bana göre adalet masumiyeti aramaktır. Onu yapmaya çalıştım. Bundan rahatsız olanlar oldu. Çok doğaldır bu. İşte kulüpler, camialar kendi başarılarıyla besleniyorlar. Taraftarlarını başarıyla ellerinde tutabiliyorlar. Dolayısıyla bu Türk futbolunda özellikle İstanbul kanadının futbolda hakimiyet kurma konusundaki çok uzun yıllardır çabası, gayreti zaten her zaman sonuç da vermiştir. Trabzonspor'un çok uzun yıllar şampiyon olamayışının sebeplerini her biriniz benden daha iyi biliyorsunuz bu işi takip eden arkadaşlar olarak. Ben bir kere Kulüpler Birliği toplantısına katıldım. Futbol Federasyonu'nda görevde olduğum süre içerisinde federasyonda yönetim kurulu toplantılarının dışında federasyonun hiçbir kurullarının seminerlerine, Kulüpler Birliği'ne hiçbir toplantıya katılmadım. Sadece işime odaklandım. Bir Kulüpler Birliği toplantısına katıldım. Özellikle duygularımı söylemek için ve orada söylediğim için burada da söylüyorum. Türk futbolunda dört büyük kulüp gerçekten adalet istiyor mu diye dört büyük kulüp başkanına orada söyledim. Burada tekrar söylüyorum. Gerçekten adalet istiyorlar mı? Yoksa Anadolu'daki Kayseri'yle, Sivas'la, Erzurum'la, Anadolu'daki herhangi bir takımla maç etmeye korkuyorlar mı? Neyin önlemini alıyorlar sürekli? Neyin kavgasını veriyorlar sürekli? Adalet istiyorlarsa onların önünde durabilecek bir güç var mı?
Türk futbolunun %78'ini temsil eden 4 büyük kulüp bir masada bir adalet metni yazıp uzlaşabilirler. Ben bundan eminim. Siz de emin olun. Türk futbolunun evet adalet sorunu var. Herkes kendine çekmek istediği bir güç var Futbol Federasyonu'nda. Bunun üzerinde kavga var. Trabzonspor'un geçmişte yaşadıklarını aslında bizim dönemde de yaşadı. Bunların birçoğu kamuoyunda konuşulan konular oldu. Özellikle bir konuyu hatırlatmak istiyorum. Birazdan yayın bitince size bilgi de vereceğim bu konuda. Trabzonspor Alanya maçında Trabzonspor'un ceza almamasını İstanbul kanadı spor programlarında çok konuştu. Emin olun ki o konunun mağdurudur Trabzonspor. Bilgileriyle, belgeleriyle sizle paylaşacağım bunu. Trabzonspor'a ceza vermeyerek o konuyu kapatmıştır Futbol Federasyonu'ndaki malum yapılar. Futbol Federasyonu'ndaki adalet mekanizmasının doğru işlemediğini ben Kulüpler Birliği toplantısında da söyledim. Sürekli disiplin tahkim kurulu gibi kurulların değişmesinde çözüm arayan Futbol Federasyonu aslında işin temeline inmeyip arızanın sebebini sorgulamayıp çözüm aramamaktadır. Futbol Federasyonu'ndaki mahkemeler var olan bilindik bizim sivil hayattaki mahkemeler gibidir. Eğer karakolda ilgili komiser, polis doğru tutanak tutmazsa savcı doğru müdahale yazamaz, mahkeme doğru yargılama yapamaz. Futbol Federasyonu'nun en önemli sorunlarından biri Temsilciler Kurulu'dur. Temsilciler Kurulu hiçbir maçta doğru tutanak tutamadığı için mahkemeler doğru yargılama yapamıyor. Ben disiplin ve tahkimin yargılamalarında onların şahıslarıyla alakalı yapılan eleştirilere katılmıyorum. Temelinde onların önüne koyduğun bir evrak üzerinden yargılama yapıyorlar. Bu yargılamayı adam farklı yapamıyor istese de. Aynısı bizim Trabzonspor Alanya maçında olmuştur. Ne zaman ki ben bu konuya müdahil oldum, kendim bir savunma yazdım, verdim.
Bunun üzerine işte temsilcilerden yeniden ek tutanak istediler. Yayıncı kuruluş kayıtlarını istediler. Benim söylediğim doğru çıkınca temsilcileri görevden aldılar. Yargılamayı da tamamen işte bu konuyu kapatma yoluna giderek yaptılar. Dolayısıyla futbolda adalet istiyorsak Temsilciler Kurulu'nun çalışma düzenine, nasıl tutanak tutacağına ve tuttuğu tutanağın adil olup olmadığını denetleyen bir mekanizmaya ihtiyaç var. Bunun için bunu ben önerdim Futbol Federasyonu'na. Nihat Başkan bu konuda Temsilciler Kurulu Başkanı'nı bana gönderdi. Ofisime geldi. Adama anlattım. Aslında yapılacak olan çok basit bir işlem. Bir soyunma odası koridoruna, bir protokol dürbününe ses ve görüntü alan kamera koyup doğru tutanak tutulup tutulmadığını tespit edebilirsin. Fakat bu birilerinin işine gelmediği için bunu bir türlü tesis edemediğim bir şeydi bu. Onun için konuyu işte zaman zaman federasyon işte yok Trabzon'un t'si değil. Ben bunlara çok üzülerek dinledim bu konuşmaları. Trabzon asla adaletsiz bir şeyi istemez. Ben hiç böyle bir şeyle görevde olduğum sürece karşılaşmadım. Ne Trabzonspor'dan, ne Trabzonsporlulardan, Trabzonspor'un lehine herhangi bir taleple karşılaşmadım. Trabzonlular zaten mert insanlardırlar. Kavgayı da birebir yapmak isterler. Ben her zaman şunu söyledim. Çok küçük yaşta Trabzonspor stadında maç seyretmeye başladığım zaman o zamanın işte stadın hemen dibinde köftecilerimiz vardı. Biz çocuktuk. Bize herkes köfte alırdı. Öyle bir yakınlık vardı bize orada. Dolayısıyla ben o günün şartlarında, o yaşta şunu anladım. Trabzonsporlular bir akrabadır anladım. Bunu söyleye geldim ben. Evet, Trabzonsporlular bir akrabadır. Bugün tekrar söylüyorum, Trabzonsporluların akrabalık bağlarını biraz daha sıkılaştırması lazım. Trabzonspor'un şampiyonluğu birilerini rahatsız ediyor. Trabzonspor'un şampiyonluk kutlamalarında Trabzonsporluların bir akraba olduğu ispatlanmıştır. Geçmişte diğer kulüplerin şampiyonluk kutlamalarında, eğlencelerinde, Taksim Meydanı'ndaki eğlencelerinde çokça polislik vakaya rastlayabilirsiniz. Bakın dünyanın dört bir tarafında Trabzonspor'un şampiyonluk kutlamaları oldu. Yüz binlerin toplandığı meydanlar oldu. Bir tane adi suç yok. Bir tane polis tutanağı yok. Bu aslında Trabzonsporluların bir akraba olduğunu ispat eden yaşanmış bir olaydır. Ben Trabzonspor camiasına çok teşekkür ediyorum.
Benim için çok böyle benim beklediğimden daha fazla refleks gösterdiler. Ben onlara layık olabildiysem ne mutlu bana. Öncelikle Trabzonspor'a, Divan Başkanımıza, Trabzonspor'un camiasına, eski başkanlarına, gazetecilerimize, taraftarlarımıza her birine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Ve adalet istiyorlarsa bir yerden başlamalılar diyorum. Bu dört büyük kulüp adalet istiyorsa masada oturup uzlaşsınlar. Anadolu kulüpleri mağdurdur. Trabzonspor Anadolu kulübü olarak mağdurdur ama büyükler olarak masadadır. Trabzonspor'u artık tamamlayıcı bir terbi takımı, havuzu tamamlayıcı bir camia, bir taraftar olarak görmekten vazgeçsinler. Trabzon konusu, Trabzonspor konusu, Trabzon kelimesi, Trabzonlular bu vatanın her bir tarafında hak sahibi olan, vatanperver, milletini seven, İstanbul'da komşusuyla iyi yaşayan, dostluğu, kardeşliği, arkadaşlığı tartışmaya kapalı olan bir millet, bir akrabadır. Bunu artık kabul etsinler. Trabzon yatıp Trabzon kalkanlara bu konuyu gözden geçirmelerini rica ediyorum. Tekrar her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bütün camiaya teşekkür ediyorum bana verdikleri destekten dolayı. Ben camianın emrindeyim. Öyle olmaya devam edeceğim. Saygılar sunuyorum.